Bilindiği üzere ilimiz Türkiye'de tarımsal üretimde ilk 5'te ve %80'i tarımla hayvancılıkla uğraşan bir Aksaray'ımız var. Tabii ayçiçekte, çerezlik ayçiçekte bunlardan biri. 2018 yılında Türkiye'de 5.ydik, 2019 yılında 3. sıraya geldik. Geçen seneki verimimiz yaklaşık 300-350 kiloydu. Bu sene 450-500 kilo civarında dekarda verim bekliyoruz. Tabii yağışların iyi olması ve sözleşmeli ekim yapıyoruz. Ve ortalama da 75 bin dekarda alanda ekim yapıyoruz. Hasat zamanına doğru da ilerliyoruz. İnşallah Ağustos gibi hasat edilecek. Çerezlik ayçiçeği üretiminde iddialıyız. Türkiye'de ilk bire gelmek istiyoruz. Şu anda 3. sıradayız. Amacımız markalaşmak ve sözleşmeli üretim yaptığımız için de çiftçimize her türlü teknik desteği veriyoruz. Amacımız hem rekolteyi yükseltmek hem de birinci sıraya çıkmak. Tabii ki Tuzgöl Havzası'nda bulunmamız da çerezlik ayçiçeğimizin özellikle çekirdeğimizin tadında ve aromasında bir güzel bir durum oluşturuyor. Çünkü bizim Tuzgöl Havzası'nda bulunan özellikle gerek çerezlik ayçiçek olsun, gerek yonca olsun, bunların protein değeri ve vitamin değeri yüksek. Ayçiçekte de böyle bir durum var. Ayçiçeğimiz çok kaliteli. Hem çok da talep var, hem sözleşmeli üretim yaptığımız için çiftçimiz bunu ürettiği zaman da satabiliyor. Ondan dolayı şu anda çok memnunlar. Bu sene de rekoltenin çok yüksek olacağını düşünüyoruz. Çünkü üretim de iyi, verimimiz de iyi. Güne bakan derler. Bazı yerlerde Aksaray'ımızda gün döndü derler. Çok renkli görüntüler de oluşturuyor. Tabii bu da arıların mutlaka o çiçeklere düşmesine, gelmesine sebep oluyor. Biz aynı zamanda bizim tarlalarımız resimlik, fotoğraflık. Özellikle fotoğraf çekmek için de çok uygun. Biz vatandaşlarımız bu yönde de bekliyoruz.
Bugün buraya fotoğraf çekinmek için geldik. Gerçekten çok güzel bir görüntü var. Hava da çok güzel. Tam fotoğraf çekinmek için uygun bir hava.
Yani sarıların içerisinde büyülendik, gerçekten çok güzel. Aksaray-Ankara karayoluna baktığımız zaman yol boyunca bir sarılık görüyoruz zaten. Toprak kahverengi, işte sarı, yeşil, gökyüzü mavi, çok güzel bir renk buluşması oluyor. Biz de bu anı ölümsüzleştirmek istedik arkadaşlarımla. O yüzden bugün buradayız.
Ayçiçeği tarlalarının bu renk cümbüşüyle birlikte arkadaşlarımızla birlikte buraya fotoğraf çekmeye geldik. Çok güzel bir havası var. Rengarenk böyle sarı çiçeklerin doğası hepimizi büyüledi. Çok güzel bir ortam. Bütün fotoğraf severleri buraya bekliyoruz.